Merhaba arkadaşlar, 20 Eylül Salı iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bizim için önemli. Özellikle videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım, kazanma oranı oldukça yüksek olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerine dikkat alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün ideal banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki deneyip başarımı kendiniz, kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü gününe attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadım. Önceki iddaa tahminleri videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla bir kere beni de denemiş olursunuz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan benimle iletişim kurabilirler. Saat 01'de Arjantin Ligi'nde Boca Juniors'la Huracan karşı karşıya geliyor. Boca Juniors oynadı 19 karşılaşmada 11 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 25 gol attı, 22 gol yedi, 35 puan topladı. Son 5 karşılaşmasını kazandı. Son karşılaşmasında deplasmanda Lanús'u 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı. Huracan ise 19 karşılaşmada 8 galibiyet, 9 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 23 gol attı, 14 gol yedi, 33 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 3 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Barracas'la 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının tamamını 2.5 gol altı tamamladı. Saat 01'de Arjantin'de oynanacak olan Boca Juniors Huracan karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3-6. Saat 01'de düzeltiyorum 02'de Brezilya Serie A'da Atletico Gola International karşı karşıya geliyor. International 26 karşılaşmada 12 galibiyet, 10 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 41 gol attı, 25 gol yedi, 46 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Cuiaba'yı 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı.
Atletico Go ise 26 karşılaşmada 5 galibiyet, 7 beraberlik, 14 mağlubiyet aldı. 23 gol attı, 40 gol yedi, 22 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Coritiba'ya 2-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol altı, bir tanesini 2.5 gol üstü tamamladı. Saat 02'de Brezilya Serie A'da oynanacak olan Atletico Go International karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Saat 03.30'da Arjantin Liga Professional'da Santa Fe ile Independiente karşı karşıya geliyor. Santa Fe 18 karşılaşmada 7 galibiyet, 5 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 21 gol attı, 23 gol yedi, 26 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Platense'ye 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının tamamını 2.5 gol altı tamamladı. Independiente ise 19 karşılaşmada 5 galibiyet, 6 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 21 gol attı, 23 gol yedi, 21 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Sarmiento Junin'i 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 03.30'da Arjantin Liga Professional'da oynanacak olan Santa Fe Independiente karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Saat 03.30'da Arjantin Liga Professional'da Estudiantes'te Defensa karşı karşıya geliyor. Estudiantes 18 karşılaşmada 7 galibiyet, 5 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 17 gol attı, 17 gol yedi, 26 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Racing Kulübü 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının tamamını 2.5 gol altı tamamladı. Defensa ise 18 karşılaşmada 4 galibiyet, 7 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 14 gol attı, 19 gol yedi, 19 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Talleres Cordoba'ya 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı. Saat 03.30'da Arjantin Liga Professional'da oynanacak olan Estudiantes Defensa karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Saat 21'de İngiltere İFL Trophy'de Lincoln ile Doncaster karşı karşıya geliyor.
Lincoln'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda derbiyi 2-0 yenmiş. Fleetwood'la ilk yarı 2-1 önde bitirdiği karşılaşmada 2-2 berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Cambridge'e 2-0 mağlup olmuş. İlk yarı 2-0 önde bitirdi. Barnsley'i 3-0 yenmiş. İlk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Barrow'la 1-1'lik skorla Lincoln deplasmanda berabere kalmıştı. Doncaster'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 1-1 biten Mansfield karşılaşmasında 3-1 mağlup olmuştu. İlk yarısı golsüz biten karşılaşma olan Newcastle U21 takımı karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. İlk yarısı 1-1 biten Salford karşılaşmasını ise 2-1 evinde kazanmıştı. Deplasmanda ise Barrow'a 2-0 mağlup olmuş. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Northampton'ı 1-0 deplasmanda mağlup etmişti Doncaster. Saat 21'de EFL Trophy'de oynanacak olan Lincoln Doncaster karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi yani banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oranı isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt, ortaya ve taraf gollerle kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika 15'ten sonra dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına veya açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko iddaa tahminleri videolarının devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce maçların oranları düşmeden, oranlar yüksek iken attığım yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.